Merhum Sabri Cihan Bumin hocamızın değerli kızı Hande Hanım, kıymetli kardeşi Feyyam Bey, öğrencileri, arkadaşları, yol arkadaşları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hocamızın rahmetle bugün öbür dünyaya yolcu ediyoruz. Hiçbir zaman ölümle ilgili güzel şeyler konuşulmaz. Ama bir şey de biliriz ki dünya fani. İnsanlar 60, 70, 80, 90 yıl yaşasa da nihayetinde bu dünyadan öbür dünyaya geçecek. Ve öbür dünyaya göçerken geride bıraktıklarıyla anılacak. Hiç kimse dünyaya baki değil. Hocamızın gıyabında Bülent hocamızın, dekanımızın yaptığı konuşmalar, Arda Bey'in yaptığı konuşmalar hocamızın bu dünyadan hoş sada bırakarak ayrıldığını da gösteriyor. Güzel bir ifade var. İnsan ölene kadar yaşar diye. Sabri hocamız 20 Nisan'da emekli oldu. Ve emekliliğinden sadece 18 gün sonra da bu dünyadan göçtü. Yani şunu söyleyebiliriz ki hani ayakta ve ömrünün son anına, son demine kadar insanlığa hizmet eden bir insan olarak da bu dünyadan öbür dünyaya göçtü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Artık bundan sonra onun ismini öğrencileri, kızı, kardeşi, arkadaşları ve bizler yaşatacağız. Hocamızın bu dünyaya bıraktıkları bu dünyada kalıyor ama ahirette de kendisi için bir sadakayı cariye olarak da gidecek. Malumunuz hekimlik gerçekten çok zor ve zahmetli bir meslek. Ama zor ve zahmetli mesleğin en güzel yönü hayırla anılacak işler yapmaktır. Ve inanıyorum ki Sabri Cihan Bumin hocamız da hayırlı işler yaptı ve hayırlar yaparak bu dünyadan ahirete irtihal etti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kızına, kardeşine, öğrencilerine, arkadaşlarına başsağlığı diliyor, rahmetle yad ediyorum.